Herkese merhaba arkadaşlar, ben Derin Gezgin. Bugün sizlerle ve babamla birlikte Lunapark'a geldik. Kocaeli fuarındayız ve gerçekten çok heyecanlıyım. Aa, çok güzel şeyler bineceğiz ve şu anda yaz tatilinin kaçıncı günündeyiz?
Şu anda
Birinci hafta falan gibi.
daha işte ikinci haftasındayız.
Ha ama. Aa, 2 hafta oldu mu?
Hadi. Tabii Kurban Bayramı vardı ya.
Aa doğru. Şimdi geçeceğiz ve para yükleteceğiz kartımıza. Sonra ilk başta Crazy Dance'a falan bineceğiz. Çekeceğim ha. Falan gibi.
Daha işte ikinci haftasındayız.
He ama. Aa, 2 hafta oldu mu?
Hadi. Tabii Kurban Bayramı vardı ya, hissetmedim. Ne hissediyorsun? Nereye binmek istiyorsun?
Bilmem. İkimizin ayrı ayrı olmadığı üçümüz birlikte binelim. Çünkü ben çok kötü oldum. Ama disko'ya binebilirim gibi. Disko çok koruyor.
Gidelim mi oraya?
Disko'ya binelim.
Ha?
Şimdi binmeyelim disko'ya. Ay hadi abi ya.
Bence başlıyoruz. Hadi bakalım.
Neden buraya bindik ki full?
Çünkü
Baba bana öyle sarılma bak. Böyle dur. Böyle tut. Hem de gözünü sık, sık böyle.
gözün tamam. Heyecanlı mısın? Birazcık heyecanlı görüyorum seni. <laughs>
Biraz. Bu arada sonlara doğru o kadar kötüleşiyor ki inanamazsın.
Çok eğlenecek. Güneşin alnında. Daha güneş batmadı. Birazdan batacak.
Batışa doğru şey bineceğim. Bizim yalnız herkesin.
Oo! Oo! <laughs> Aa, bu çok iyi. <laughs>
Çok iyi. Şaka mısın?
Aa!
Oh my god. Boynum burada çıkıyor.
<laughs>
Yemin ederim atmosfere meydan okuyor.
Oh!
Baba baba ben de değildi. Bu ben de değildi.
<laughs> Yüzüme vurdun. Niye?
Geldim baba.
Seni bindireyim önce.
Tamam, sen oradan bin.
Bir dakika. Ne kakası?
Abi kapatacak. Baba bırak sen.
Tamam, ben bıraktım.
Bırak. Yapma abi.
Bir daha binmeyeceğim.
Sakın elini. <laughs>
<laughs> Oh.
Tekrar başlıyor.
Oh, midem çok bulandı. Deroş. Nasıl hissediyorsun? Ne diyorsun? Bence buna binelim. Sıra var ama. Ha?
Yer kalmadı.
Bak gidiyor.
Ama iki kişi aynı anda yer kalmıyor. Yan yana.
Önüne bak. Geç. Fırla.
Abi seni çağırıyorlar.
Çok ilginç bir olay yaşandı şu anda arkadaşlar.
Kemer açıldı. İnşallah bir...
Bence kemer açılmadı. Çocuklar korktu bir tanesi.
Hayır açıldı yani bildiğin kemer. Ama korkmuş gibi yapıyorlardı, böyle yapıyorlar.
Oh! Sırtıma vurdu resmen.
Açılıyor. Abi açılıyor, açılıyor. Abi. Tamam. Tamam, seninki değil mi?
İyi. Çok sıktı ama.
Neyse Şakir bunu daha çok. Evet. Yani eğlenceli de güzel oluyor.
Heyecanlı mısın?
Bismillah.
Ben yanındayım, hiç korkma, tamam.
Terledim.
Ne ya bu ne ya? Anam!
Çok eski çanta.
Anam! Tepeye çıkınca göreceğim hepinizi. Ay. Derin tepeye çıkınca ne olacak?
Gözümü acayip güzel. Ben bunu 6 kere bindim tutmadım oğlum, sen ne diyorsun baba?
Hadi bakalım. Oo! Daha çıkmayacak herhalde. Saçmalama. Ne oldu?
Durdurdu çocuğu. Ya böyle bir şey var. Abi deyince durduruyorlar mı yani ya? Ay yeniden bak. Neyse bir hakkımızı
Ne oldu ama?
korktum. He. Ay kemeri açılıyor çocuğun bak. Böyle oha.
Ha. Açılmıyor aslında.
Baba geriye bayağı açılıyor bu.
Yok, inmeyin inmeyin. Şaka gibi Derin. Derin derin derin. Aa! <laughs> O neydi? Lan o neydi lan? Ya Derin! Kelebeklenmeye izin verdi mi? Aa! <laughs> Lan! Lan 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 lan! Oo! Gözlerin kapalı tabii kolay.
Şaka yapmadım artık sana.
Ya! Aa! Hayır, hayır, hayır. Derin, sıkı tutun. Ben çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Daha korumalı, daha güvenli oldu.
Daha güvenli diyor. Tost oldum, tost resmen. Sıkıştırdı beni. Sandviç yap. Aa, bu sefer hızlı başladı arkadaşlar. Az önceki turun intikamını alıyor. Yemin ediyorum az önceki turun intikamını alıyor. Böyle yap. Ameno. Ameno.
Ve insanlar tepsi.
Woo!
Yavaşladı gene mi?
Yine mi bir şey oldu? Ay, şaka. Çok çok korktum bak. Şu son hareketi. Ah, Derin inanamazsın.
Sana hastayım anlasana.
Of. Sonuncusunda korktum ha. Sen korkmadın mı?
Tabii gözüm kapalı.
Aha.
Bak tekrar bineceğim, ben inmeyeceğim.
İnmen lazım ki tekrar binebilirsin. Şurada insanlar var. Ben tek başıma bin o zaman, tamam.
Tam tek başıma binemem. Arkadaşlar İzmit Luna Parkı'ndayız.
Ve nelere bindik sadece Crazy.
Crazy Dance ve gondola bindik ama o kadar kötüydü ki hayatımın en kötü anlarından birini yaşadım.
Sonra burada bir şeyler yiyelim ha.
Olur.
Hadi bakalım.
Biraz bir şeyler daha binelim. Bu Crazy Dance sabah kalkınca annelerimiz babalarımız espresso içer ya.
Evet.
Ve birden ayılır. Onun gibi oldu.
<laughs>
Şimdi bunun en ucuna bineceğiz.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet.
En uca binelim.
Emin misin?
Eminim eminim.
Ben bir korkan
Hadi eğlenceli eğlenceli, ben varım yanında. Hiçbir şey olmaz.
yer değiştireyim yalnız, ben buraya yaşıyorum.
Tamam. Hazır mısın? Ne hissediyorsun? Bayağı heyecanlı olacak gibi geliyor bana.
Bu var ya, bu yani ters takla atıyor gibi.
Gerçekten mi? Bakalım göreceğiz.
Onun üzerinden kaç saniye yetişiyor bakalım korkunçluğuna. Şimdiden başladı. İlk iki adım. Baba.
<laughs>
Kanım çekiliyor. Yardım. Girmeyin.
Ellerini uzat, ellerini.
Hayır, hayır. Baba. Hayır.
<laughs> Korkuyor musun yoksa?
Ya.
<laughs> Gördün mü?
Ya baba.
Derin, bunu gördün mü? Aman tanrım bu. Tam, tam tur dönecek şimdi. <laughs> Bak şu anda tam, tam Allah! Bak şimdi tam tur. Böyle etrafımda tam tur. Aa, <laughs> tutamadım. <laughs> Aa!
Kelebeklendim. İlk defa bu kadar çok kelebeklendim.
Kelebekten. Oy, karnışın mı?
Çok kelebeklendim.
Oo.
Baba bu daha çok az. En azı bu.
<laughs> Korkuyormuşsun gibi bir halin var.
Ben gülme krizine girerim.
Biraz korkuyormuşsun gibi bir halin var. Oo. Derin. Çok aşırı midem bulandı, biliyor musun?
Neden?
Hiç bilmiyorum.
Yemek
Yok.
Kalkacak. Bir şey diye konuşuyor.
Ha.
Acil uçaklar falan. Yazmayın bunları sonra.
Ha. Duruyoruz. <laughs>
Baba çok kötü korktum baba. Yemin ederim.
Neden? <laughs> Ben seni tutuyordum omzumda.
Uçuyordum bak. Şöyle oldu. Şöyle göklerde kartal gibi oldum.
Göklerde kartal gibi.
Şöyle bak.
Oy. Oy.
Baba ben bunları hep...
Buradan, buradan, buradan.
Oh my goodness. Bir şey varsa düşmesin de. Şimdi ortadan bir öne bindik çünkü video çekeceğim ben. Ama öylesine anı olarak. Ne kadar yükseğe çıktığını da göstereceğim.
Bir tane de şey. Hiç çek de reels atalım. Gel de gör beni. Duruyor muyum peşinde yurtta aşk.
İki kere diskoya bindim.
<laughs>
Derin Gezgin sahnede baba kız talk show. Eğlencenin kraliçesi, herkes onu sorar bro. YouTube'da parıldar, izleyenler koltukta. Müzik ve kahkaha her programda bomba. Amaç kahkaha, sohbete sohbet. Her gün yeni sürpriz ortaya çıkar. Bu kanal bir hazine, bulana sonsuz. Derin Gezgin'de eğlence bitmez sonsuz. Bu kanal bir hazine, bulana sonsuz. Derin Gezgin'de eğlence bitmez sonsuz.